Allah Resulü Aleyhisselam İsra hadisesi tahakkuk edene kadar yerel bir din vardı. Mekke'de anlatıyordu. Taif'e gidince reddetmişlerdi. Ama şimdi Mekke'den Kudüs'te sallallahu aleyhi ve sellem iki tane merkez var. Hazreti İbrahim'in İsmail'den gelen çocuklarının merkezi Mekke. Onların kıblesi Kabe. Hazreti İbrahim'in İshak'tan gelen neslinin kıblesi Beyt-i Makdis. İki tane kıble var. Fakat iki kıblenin imamı artık bundan sonra Hazreti Muhammed olacak sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan namazı aldılar. Namazı getirdiler. Namazla bütün ümmetine şunu ilan ettiler. Daraldığınız, zorlandığınız anlar, maddi planda, mana planında. İşte o zaman nasıl Mekke'de daralmıştım. Bütün kapılar yüzüme kapanmıştı. Ebu Bekir iğneyle kuyu kazıyordu. Muhammed Aleyhisselam iğneyle kuyu kazıyordu. Teker teker geliyordu Tufeyl bin Amr'la. Onların bile Muhammed Aleyhisselam'la görüşmesi yasaktı. Ama böyle bir zaman kendimi Beyt-i Makdis'te buldum. Arkamda Musa, arkamda İsa, arkamda bütün peygamberler cemaat olmuşlardı. Eğer siz namazları bu şuur ve imanla kılarsanız göreceksiniz Allah Azze ve Celle sizi yeniden dünyanın merkezine koyacak. Yeniden dünyanın merkezinde siz olacaksınız. Adaleti, merhameti taşıyacaksınız bütün yüreklere. Eğer bizler kardeşlerim Allah Resulü Aleyhisselam'ın öğrencileri gibi, Hazreti Ömer gibi o huşu halinde namazları kılarsak, nasıl huşu halinde namazı kılan Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e Allah Resulü Aleyhisselam'ın bütün peygamberleri imamlık yaptığı Kudüs'ün fethini nasip ettiyse, Rabbim Ömer gibi namaz kılanlara yeniden Kudüs'ün zincirlerini kırma şerefini ihsan edecek.